Bu bölümde kendi login controller metotlarımızı yazacağız. Uygulamamıza register metotlarını yazmıştık. Şimdi ise login metotlarını yazalım. Yapmam gereken yine security kısmında veya servis kısmında yeni bir sınıf oluşturmak. Biz burada oluşturduğumuz kısmı da security'ye taşıyalım. Ve ardından bakın burada yeni bir sınıf oluşturuyorum. İsmi de user login controller oldu. Şimdi burada anotasyonlarımı tanımlıyorum. Daha doğrusu sadece REST controller anotasyonum olmuş olsun. Şimdi kullanıcının giriş yapması gerekiyor. Dolayısıyla bu bir post işlemi, kullanıcıdan veri alacağız. Public diyorum. Geriye response entity döndürelim. Ne döndüreceğimi şu an belirtmiyorum. Tabi burada response entity yazalım. Sonrasında da metodumun ismi login olsun. Burada geliyorum, bunun bir post işlemi olduğunu belirtiyorum. Post mapping, ismi de login olsun. Şimdi kullanıcı hem username hem de şifre girmek zorunda. Bunları ayrı bir D T O'da alalım. D T O'ya ilişkin örnek yapacağımızı ifade etmiştik. Dolayısıyla buraya geliyoruz. Yeni bir D T O tanımlayalım. Java class, ismi de login D T O olsun. Yapmam gereken burada Lombok anotasyonlarını, data'yı kullanmak. Data getter setter'ı içeriyor. Yine no arg constructor ve all arg constructor'ı oluşturalım. Yine builder'ı da yazalım. Şimdi login D T O'da kullanıcı bir kullanıcı adı girecek. Private string username, ikinci harfini büyük yazalım. Daha sonrasında ise yine kullanıcıdan bir şifre alacağız. O da private string password olmuş olsun. Hem username hem de şifre alacağız. Buraya geliyoruz. Kullanıcıdan ne alacağımızı belirtiyoruz. Tek satır yazalım. Request body talep edeceğiz kullanıcıdan. Request body, ardından login D T O ve burada da login D T O belirtmiş olduk. Login D T O'ya validation tanımlaması not blank ve benzeri yazabilirsiniz. Ardından buradan mesaj dersiniz. Burada boş olamaz şeklinde yazalım. Tabi neyin olduğunu belirtin. Username veya password'da bir size sınırlaması yapabilirsiniz. Örneğin minimum bir değer belirtelim. Minimum sekiz karakter olsun. Ardından bir mesaj bırakalım. sekiz karakterden az olamaz. Yine burada da şunu kopyalayalım. Username boş olamaz değil. Password boş olamaz. Şimdilik bu şekilde olsun. Tabi bunu kullanmanız için buraya valid anotasyonu yazmanız gerekiyor. Yine projenizde Global Exception Handler kısmında method argument not valid exception hatalarını yakaladığımız için herhangi bir sorun yok. Şimdi geliyoruz mantığı yazmaya. Biz bakın öncelikle yine aynı mantığı uygulayacağız. Kullanıcının girdiği isimde bir kişi var mı yok mu buna bakmamız gerekiyor. Yine bakın try Ardından catch. Eğer kullanıcı bulunamazsa bilindiği gibi username not found exception fırlatılıyor. Exception diyelim. Bunu açalım. Veya başka hatalarda yakalayalım. O da şimdilik sadece exception exception olsun. Bunu da açtık. Yapmamız gereken kendi oluşturduğumuz MyUserDetail servisi çağırmak. Onu da bakın otomatik olarak hızlıca projeye ekledik. MyUserDetail Service dedikten sonra zaten tek bir metodu var. O da load by username metodu. Username'i nereden alacağız? Kullanıcının girdiği D T O'dan username'i alacağız. Şimdi var mı yok mu bakacak. Eğer varsa try kısmında işlemler devam edecek. Artık burada şifresine de bakacağız. Bakın kullanıcı adı onaylandı. Şifreye bakalım. Şimdi kullanıcı zaten varsa şifresine bakacağız. Ama kullanıcı yoksa diyeceğiz ki sen kayıtlı değilsin diyeceğiz. Böyle bir kullanıcı bulamadık. Response entity nokta status, ardından H T T P status nokta bad request ya da conif döndürebilirsiniz ya da not found döndürebilirsiniz. Not found nokta body kayıtlı kullanıcı bulunamadı döndürüyoruz. Buna dikkat edin. Öbür türlü de başka bir hata fırlatabilirsiniz. Return response entity nokta bad request nokta build yapalım. Şimdi burada dostlar bakın artık şifreye bakmamız gerekiyor. Şifreye nasıl bakacağız? Tabi veri tabanından bakacağız ama veri tabanındaki şifrelerin görüleceği üzere hash kodla şifrelendiğini görmekteyiz. Dolayısıyla ona göre bir işlem yapmamız gerekiyor. Bizim burada yapmamız gereken işlem Passport Encoder'ı öncelikle çağırmamız gerekiyor. Bakın bunu çağırdık. Bunun bu sefer encode özelliği değil. Çünkü encode şifrelemeye yarıyor. Şifreler eşleşiyor mu eşleşmiyor mu? Buna bakmanız gerekiyor. Bakın matches diyeceksiniz. Şimdi parametre kısmına bakın dikkat edin. İlki burada raw passport, ikincisi ise encoded. Yani ikincisi mutlaka encoded şifrelenmiş veri tabanındakini istiyor. Dolayısıyla ilk kısma kullanıcının girdiğini yazacaksınız. Login D T O nokta get password. İkincisi ise şifrelenmiş, encoded edilmiş. Yani veri tabanındaki şifreyi yazmanız gerekiyor. E, veri tabanındaki şifreyi nasıl yazacaksınız? Zaten load by username metodundan veri tabanındaki kişiye erişmiş olduk. Bakın dikkat edin. Ardından user details nokta get password dediğiniz an erişmiş olacaksınız. Şimdi bu işlem tabi true veya false döndürür dostlar. Doğrudan if içinde de yapabilirdiniz. Buraya gelin if şifreler eşleşiyorsa işlemleri yapalım. Tabi bunu iki nokta soru işareti kolayca da yapabilirsiniz. Eğer şifreler eşleşiyorsa giriş başarılı yapın. Tabi normalde JSON Web Token döndürülür de o birazcık daha ileri bir konu. Dolayısıyla eğer şifreler eşleşiyorsa return response entity nokta ok diyelim ve burada giriş giriş başarılı yazalım. Giriş Başarılı. Ama eğer bakın şifreler eşleşmiyorsa ise burada o zaman diyelim ki şifre hatalı. Evet, burada tabi H T T P OK döndürmeyiz. Bunu body yapalım. Bunu body yapalım. Burada status girelim. Nokta status. Conif döndürürüz. H T T P status nokta conif olarak yazdık ve geriye şifre hatalı mesajını döndüreceğiz. Şimdi user projeyi çalıştıracağız. Fakat bu sefer D T O girmemiz gerekiyor. Hemen buraya geliyorum. Login diyorum. Fakat param girmeyeceğim. Body kısmında bir D T O tanımlaması yapacağım. Raw diyorum. Ve burada bakın username ve daha sonrasında da şifreyi gireceğiz. O da password. Diğer alanlarımız yok. Şimdi kullanıcı ismi Uzay olsun. Önce var olan bir kullanıcıyı girelim. Şifresi de bir iki üç olarak ayarlanmıştı. Bakalım nasıl bir sonuçla karşılaşacağız. Bu arada bakın biz bu işlemden sonra bir hata alacağız. Neden olduğunu gösterelim. Bakın dört yüz bir. Neden derseniz login yoluna izin vermemiz gerekiyor. Burada bakın süslü parantez içerisinde virgülle de değerleri şu şekilde yapabilirsiniz. Hem register herkesin erişimine açık olsun, hem de login herkesin erişimine açık olsun yazabiliriz. Gerçi artık süslü parantez kullanmaya da burada bakın gerek yok, hata veriyor. Bunu şöyle silelim. Register ve login dememiz yeterli olacak. Şimdi burada H T T P Security'nin neden altını çiziyor, bunu çözelim. Burada derleyici bug olmuş. Aslında hata yok, kapatıp açınca düzeldi. Şimdi Postman kısmında yeni bir login işlemi oluşturacağım. Kullanıcı ismi Uzay, şifre bir iki üç. Send'e tıklıyorum ve bu sefer dört yüz bad request diyor. Çünkü şifre sekiz karakterden az olamaz diyor. Biz bu şekilde bir uyarı yapmıştık ama demin bir iki üç olarak eklemiştik. Şimdi şöyle yapalım. Burada D T O kısmında login D T O'da bunu değiştirelim. İki karakterden az olamaz diyelim. İki karaktere çekelim ki bir iki üç girdiğimiz için şimdi tekrardan register olmakla uğraşmayalım. Şimdi bakın Uzay bir iki üç dedik. Enter'lıyorum ve bakın giriş başarılı dedi. Şifremi yanlış yazsaydım bu sefer şifre hatalı dört yüz dokuz conif diyecekti. Olmayan bir kullanıcıyı yazsaydık kayıtlı kullanıcı bulunamadı hatasını verecekti. Evet, login mantığı da bu şekilde. Tekrardan login controller'ı açıyoruz. Bakın hepsinde mantık aynı. Login'le register'da da mantık aynı. Biz try içerisinde load by username ile o kullanıcı var mı yok mu bakıyoruz. Kullanıcı varsa şifreye de bakıyoruz. Ama bu register olsaydı o kullanıcı zaten olduğu için kullanıcı var hatasını geri döndürecektik response entity ile. Ama login'de kullanıcı varsa şifreye bakıyoruz. Bakın register'da ise kullanıcı varsa kullanıcı kayıtlı deyip uyarı yolluyoruz. Kullanıcı yoksa yani catch kısmında da yeni kullanıcıyı kaydediyoruz. Hoşça kalın.